Video atmıyordum. Bunun sebebi e, milli yaza girmemizdi. Biraz tatilin tadını çıkarayım dedim. Neyse bugün bu B S oynayacağız. Yani Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben burada bayağı bir kasıldım arkadaşlar yani. Bir hatta Supercell I D'ye bile giriş yaptım. E, yani öyle. E, şimdi şimdi biraz kupa kasacağız arkadaşlar. Brawl Stars oynayacağız yani. Ee, öyle yani arkadaşlar. Bu arada e, e, deprem depremzede de, e, bir dakika toparlayamadım cümleyi. Heh, depremzedelere Allah e, kolaylık versin arkadaşlar. Yani bu ne lan? Neyse. Öyle. E, arka, arkadaşlar e, annem bir şey dedi de ona şey yaptım. Neyse arkadaşlar hemen şuradan yeni etkinlik varmış. Tamam. E, hangi savaşçıyla oynasak? Ben Daryl'la oynayacağım arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum Daryl'la. E, hesaplaşmada tek oynayacağım arkadaşlar. Ee, burada kulüp kurdum bu arada. Gelmek istiyorsanız yani gelebilirsiniz. Bu arada şunu şaka olsun diye söyledim. Yani gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Bir dakika. Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Yani bin kupa üzeriyseniz gelebilirsiniz. Da davet gönderirsiniz bana. Sonra ben de işte o işte daveti ya kabul ederim ya kabul etmem. Bu büyük ihtimalle kabul ederim arkadaşlar. Arkada burada da bu arkadaşlar sekmesinde de eğer beş yüz kupaysanız e, sizi arkadaş olarak yaparım. Şu Muham Muhammed'i e, e, Muhammed ismini sevdiğim için yaptım. Yani özel bir şey o. Neyse şunları da kabul edelim arkadaşlar hemen. Hemen şunları da kabul edelim. Şöyle bakıyorum arada bir şey de var mı? Yokmuş. Neyse arkadaşlar hadi oynayalım artık. Çok boş yaptım değil mi? Evet arkadaşlar. Ben en iyi Daryl'la kupa kasıyorum. O yüzden Daryl'ı seçtim. Bu arada e, kekeliyorum ya, o video çekmenin heyecanından oluyor arkadaşlar. Yani ilk defa video çekiyorum sanıyorum. Neyse arkadaşlar. Der, benim en iyi oynadığım karakter Daryl abi.
Yakın dövüş yani yakınla Shelly gibi. O yüzden yani Shelly Pro'su da, ben Shelly Pro'suyum bir de. Yani bir de hemen şöyle gidebiliyorsun ya böyle hemen mesela böyle gidebiliyorsun ya. Bu arada oyun kasıyor lan. Böyle gidebiliyorsun ya, o güzel mesela. Şu peneden kurtulursak, ha kurtulduk, tamam bıraktı. Ama Emzi geldi peşimize. Peşimize Emzi geldi arkadaşlar. Lan ne oluyor orada? Kaçıyorum, bay bay. Ben kaçıyorum arkadaşlar şuradan. Şuradan. Lan hayır. Dur dur dur. Vurma vurma. Vurma lan. Lan vurma. Vurma sana. Allah Allah ya. Kaçmam lazım ya şuradan benim. Yoksa şu atan bo- bomba atan şey bizi mahvedecek. Mahvedecek. Konuşamıyorum ya. Üç kişi kaldık zaten. Olamaz, öleceğim lan. Lan öleceğim. Olamaz. Üf, öldük ya. Neyse üçüncü olduk arkadaşlar. Yani normalde ben yenildiğimde yani çok kötü şeyler oluyor. Neyse. Arkadaşlar hemen bir tur daha oynayalım. Böyle kupa kasalım arkadaşlar. Bu arada elli abone olduğumuz zaman canlı yayın yapacağım hemen direkt. E, soru cevap da yapacağım. Bu arada kayıtta değil mi? Heh, tamam kayıttaymış. E, soru cevap da yapacağım yani arkadaşlar. O yüzden yani abone olabilirsiniz. Gel git lan şuradan. Neyse arkadaşlar. Yani bir de Darryl'ın en sevdiğim özelliği şu bu arada. Böyle düşman sana geliyor ya. Direkt böyle gelip onu öldü. Lan! Senin gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu. Ee, neyse arkadaşlar hemen bir daha oynayalım. Olur böyle şeyler ya. Hemen oynayalım arkadaşlar. Bu arada sesi kıstım, sonra benim benim sesim duyulmuyor. Aynı Hungry Shark videosunda olduğu gibi. Bu arada Hungry Shark'ın gelmesini istiyorsanız bu videoya dört like, yok üç like olsun. Evet üç like bekliyorum. Ulan bu arada öleceğiz, öleceğim, öleceğim. Tamam, o kutu senin olsun kardeşim.
Ben kaçıyorum. Kutu buldum. <laughs> Kutu buldum. Kutu buldum. Kutu buldum. Kutu kutu pense elmamı neyse. O şarkıyı söylemeyeceğim çünkü söyleyemiyorum. Neyse arkadaşlar, yani inşallah şuradan uzak menzil. Oha oha, adam adam combo yapıyor adam adam. Adam adamı yer adam. E, neyse arkadaşlar. Lan bak hala bana saldırıyor ya. Oğlum benim bir süperim de olsun, sana göstereceğim var. Şu Brock'un roketleri gitsin. Tamam. Aldım, kaçır. Oğlum gel lan buraya. Gel lan, gel lan, gel lan. Tamam. Bir kişi kaldı. O da hiç kupası yani yükü olmayan birisidir herhalde. Şu çalılara bakıyorum. Aa orada. Orada. Beş yükü varmış lan yine de. Neyse kazandık arkadaşlar. Evet, birinci olduk oley. Arkadaşlar e, e, şunu on rütbe yapalım, videoyu öyle kapatalım bari arkadaşlar. Bu bir oynama videosuydu, tanıma videosuydu yani. Gerçi ben zaten tanıdım da. <laughs> Yani yeni başlayanlar tanısın diye bir oyundu bu. Yani oyun, hayır, bu bir videoydu bu. Yakın zamanda Brawl Stars gizemlerine de başlarız. Bu arada abone olmazsan Daryl sana sana kurşun atacakmış. Bana öyle diyorlar. Neyse arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar girelim, on rütbe yapalım Daryl'ı. Benim zaten Brawl Stars hesabım çok güzel arkadaşlar yani. Çal ha çalmaya kalkanı Supercell'e şikayet ederim ha. Haberiniz olsun. Zaten bu güncellemede çalma yani pa çalma paylaşma diye geçiyordu. Paylaşma da engellendi. Yani ben ben o hesap çalma şeyinden beş kere engellendim. Bir daha da hesap çalmayacağım ben. Yani yani en azından bu güncellemede. Ulan nasıl hareket? Gördünüz mü arkadaşlar, hareketim çok güzeldi. Colt'tan kaçtım, Edgar'ı öldürdüm. Bu arada Edgar bence nerflenmeli. Çünkü ben Nulls Brawl oynuyorum. Yani Brawl Stars'ın hileli versiyonunu. Ya Edgar her şeyi yok ediyor abi ya. Nerflenmeli bence yani Edgar. Buradan Supercell'e ve diğer Süper Ben ne diyorum ya? Neyse buradan Supercell'e sesleniyorum. Edgar'ı nerfleyin abi. Son seviyesinde aşırı güçlü oluyor Edgar. Zaten ben de Edgar'ı seçeceğim. Şu günlük ödüllerde. Biliyorsunuzdur yani. Bilmeyen mağara adamıdır herhalde. Şu adama da bulaşmadan hemen gidelim biz. Yoksa bu adam bizi kesecek. Yani arkadaşlar bu bu haritadan yapmanız gereken şey burada beklemek abi. Şu koltuğu da öldüreyim, beni çok sinir ediyor. Olamaz lan, ölüyorum. Öf. Gelmişti geçmişti. Neyse arkadaşlar. Ve on rütbe yapıyoruz. yüz yıldız puanımızı da cebimize atıyoruz arkadaşlar. Evet. E, bu video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir sonraki Brawl Stars videosu üç like'ta gelecek. üç like'ta gelecek. Bu arada günlük hediye dediğim şey şuydu. Bu işte. Yani burada iki şey seçiliyor ya, ben Edgar'ı seçeceğim abi. Edgar. Zaten popülermiş. Neyse çok uzatmıyorum. Ee, bırakıyorum. Bay bay. Ha bu arada abone olmazsan ve like atmazsan videoya Derya sana silah sıkacak ve evine gelip seni kesecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.